İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. Happy Center Marketlerin 12-23 Ekim kataloğu çıktı. Katalogda güzel indirimler var. Sizler için derledik. Tek süt yarım yağlı süt 1 litresi 13 lira. Sek tereyağının 500 gramlığı 65 lira. Ünal tam yağlı toz peyniri 600 gramlık paket 60 lira. Pınar süzme peynirin 500 gramı da 35 lira olacak. Sütaş kaymaksız kova yoğurt 2000 gram 37 lira. Kaymaklı 1750 gram o da 37 lira arkadaşlar. Sarelle kakaolu fındık kreması 700 gramlık kavanozda 60 lira. Komili ayçiçek yağının 5 litresi 160 lira. Binboğa çiçek balının 1000 gramı da 90 liradan satışta olacak. Çaykur Rize tiryaki çayın 1000 gramı 66 lira arkadaşlar. Piyasadaki en ucuz fiyatlardan biri. Pilavlık pirincin kilogramı da 22 lira. Pastavilla makarna 500 gram çeşitleri 11 lira. Ariel Matik daha esnesi renklere özel deterjan 5 kilogramlık 100 liradan satışta olacak. Baby Turco doğadan jumbo bebek bezi çeşitleri 60 lira. Solo akıllı seçim tuvalet kağıdı 32'li 140 lira. Ayazma tam yağlı beyaz peynirin kilogramı 90 lira arkadaşlar. Doğuş çeçil peynirinin kilogramı 110 lira. Ünal tam yağlı beyaz peynirin kilogramı 130 lira. Erzincan tulum peynirin kilogramı 150 lira. Doğuş taze peynirin kilogramı da 70 lira olacak. Yağmur eski kaşar Trakya inek sütlü kilogram 150 lira arkadaşlar. Gemlik sele iri siyah zeytinin kilogramı 50 lira. Gemlik sele siyah zeytinin kilogramı 35 lira. Danet dana kavurma 250 lira. Coşkun ısıl işlem görmüş çatal parmak sucuğun kilogramı 180 lira. Danet dana Macar fıstıklı İspanyol salam 150 lira arkadaşlar. Keskinoğlu piliç salam 700 gramlık 27 lira. Hünnap keçi boynuzu özü 310 gram 20 lira. Koçbaşı nohut 28 lira. Dermasan fasulye 37 lira. Kırmızı merceğin kilogramı 27 lira. Pilavlık köftelik bulgur da 14 liradan satışta. Seyidoğlu buğul kakaolu fındık kreması 350 gramlık 23 lira. Kartor Selection çeşitleri 47 lira. Kartor Klasik çeşitleri de 43 lira arkadaşlar. Keskinoğlu Nugget Schnitzel 700 gramlık 40 lira. Keskinoğlu'nun piliç yaprak döneri 200 gramlık 27 lira. Süper Fresh Pizza King ikili 30 lira. Süper Fresh rulo börek 500 gram çeşitleri kıymalı hariç hepsi 32 lira arkadaşlar. Ünal klasik beyaz peynir 500 gram, klasik dilimli beyaz peynir 450 gram 70 lira. Marmara Birlik siyah zeytin sepet 800 gramlık 35 lira. Torku labne 2x200 gram 30 lira. Torku tam yağlı süt 1 litresi 15 lira. Sütaş kaymak 180 gramlık kasede 25 lira. Sütaş tam yağlı ayran 2 litrelik 23,50 arkadaşlar. 30 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. İçimin %18 yağlı kreması 11 lira. Seyidoğlu tahin pekmez karışımı 300 gramlık 27 lira. Seyidoğlu reçel 1200 gram çeşitleri 60 lira. Seyidoğlu kakaolu sade helva 500 gramlık 35 lira.
Eker gurme tatlı 125 gramlık çeşitleri 6 lira. Kinder süt dilimi dörtlü 13 lira. Pingui dörtlü 14 lira arkadaşlar. Duru baldo pirinç 2,5 kilo 80 lira. Lipton soğuk çayın 4x1 litresi 33 lira. Maret ısıl işlem görmüş dana sucuk 300 gram 40 lira. Keskinoğlu piliç sosisi 750 gramlık 37 liradan satışta olacak. Besel KS 500 gramlık ailesi %15 indirimli arkadaşlar. Besel klasik tereyağı keyfi 500 gramlık 28 lira. Besel margarin zeytinyağlı 500 gram 31 lira. Sade organik domates salçası 650 gramlık 30 lira. Fersan üzüm sirkesi 1 litre 17 lira. Kemal Kükrer kornişon turşusu 650 gramlık 25 lira. Tat hazır yemek 200 gram çeşitleri 20 lira. Tukaş bezelye 720 gram cam kavanozda 20 liradan satışta olacak. Tukaş garnitür 560 gramlık 18 lira. Fisko Birlik fındık ezmesi 300 gram 50 TL ve üzeri alışverişlerde 40 lira arkadaşlar. Tukaş mısır 3x220 gram teneke 25 lira. Dardanel ton balığı ekonomik 4x75 gram bir kutu bedavaya geliyor arkadaşlar. 40 liradan satışta olacak. Ülker Kellogg's Coco Pops 700 gram 30 lira. Kemal Kükrer beyaz sirke 2 litrelik 18 lira. Tat Sıkı Dostlar ketçap mayonez 650 gram artı 560 gram 50 lira. Kalve gurme sos 245 gram çeşitleri 25 lira. Tariş Riviera zeytinyağı 3 litresi 220 lira. Lipton Karadeniz demlik poşet çay 80 adet 250 gram yapıyor arkadaşlar. 37 liradan satışta olacak. Balküp harman çayının 1 kilosu 60 lira. Doğadan bitki çayı çeşitleri 17 lira. Knorr bulyon 24'lü 17 lira. 12'lisi 12 lira. Knorr harç 10 lira. Knorr hazır çorba çeşitleri de 7 liradan satışta arkadaşlar. Pakmaya kakao 2x50 gram 20 lira. Pakmaya sos çikolatalı 125 gram 9 lira. Kemal Kükrer nar ekşili sos 2x250 ml 60 lira. Kenton puding şekeri azaltılmış D vitaminli üçlü karma 300 gramlık 17 lira. Ülker Hanımeller limonlu beyaz çikolatalı kurabiye 10 lira. Sırma maden suyu 6x200 ml 15 lira. Pepsi Pepsi Max 9x250 ml de 50 lira arkadaşlar. Nestle su 12x330 ml 16 lira. Avşar meyve aromalı maden suyu 6x200 ml 23 lira. Ülker sütlü bitter kare çikolata 60 gramlık 8 liradan satışta olacak. Tiçipo ürünlerinde %20'lik bir indirim var. Jacobs ürünlerinde de %20'lik bir indirim var arkadaşlar. Vernel konsantre yumuşatıcı 1440 ml 40 lira. Dalin bebe şampuanı 700 ml 42 lira.
ABC elde yıkama bulaşık deterjanı 4 kilogramlık 65 lira. Cif jel tüm yüzeyler 750 ml 20 lira. Domestos WC blok tekli 15 lira. Evissa banyo sabunu 800 gramlık çeşitler 36 lira. Le Petit Marsilya duş jeli ikili 400 ml çeşitleri 43 lira. Neutrogena el kremi 50 ml 20 lira arkadaşlar. Eyüp Sabri Tuncer'in sprey kolonyası 150 mililitrelik 19 lira. Colgate diş fırçası üçlü etki 2+1 30 lira. Gillette Permatik beşli poşet 30 lira. Gillette Permatik banyo beşli poşet o da 30 lira. Gillette Mach 3 Start ikili bıçak 66 lira. Sensodyne sağlıklı beyazlık diş macunu 50 mililitrelik 25 lira. Colgate diş macunu üçlü etki 2x150 ml 50 lira arkadaşlar. Orkid günlük ekonomik pet çeşitleri 40 lira. Pantene şampuan 400 ml çeşitleri 36 lira. Coca-Cola Fanta Sprite 4x1 litre 42 lira. Unibaby aile ıslak havlu 3x52'li 25 lira. Ülker Petibör 800 gramlık 25 lira. Sek cam şişe günlük süt 1 litresi 25 lira arkadaşlar. Head and Shoulders şampuan 250 ml 30 lira. Saloon sıvı sabun 3.6 litre çeşitleri 36 lira. Selpak Ekstra banyo ferahlatma tuvalet kağıdı 8'lisi 35 lira. Selpak Ekstra yağ emici kağıt havlu 6'lısı 40 lira. Solo akıllı seçim kağıt havlu 12'lisi 100 lira. Pure Baby ıslak havlu 90'lısı 9 lira. Manav reyonunda da arkadaşlar 12-16 Ekim tarihleri arasında geçerli indirimler var. Muz 25 lira, mandalina 15 lira, elma 13 lira, domates 9 lira, patates 9 lira, soğan 9 lira, limon 20 lira, havuç 7, kırmızı lahana da 8 liradan satışta olacak. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için derleyip hemen paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.